Ekmek kadayıfı. Pişirme süresi: ocakta on dakika, kısık ateşte otuz dakika. Kullanılacak malzemeler: Ekmek kadayıfı, hazır olarak alın. Limon, yarım adet. Şeker, bir kilogram. Su, sekiz on su bardağı. Kaymak, bir paket. Fıstık içi, iki yüz gram. Bir teflon tavaya bir su bardağı şekeri atın. Koku vermesi için üzerine dilimlenmiş yarım limonu kabuklu olarak atın. Limon suyunu sıkarak da kullanabilirsiniz. Şekeri kahverengi olana kadar yanmamasına da özen göstererek kısık ateşte limonla karıştırın. Bir tencereye sekiz on su bardağı su koyun ve içine bir kilogram şekeri atın. Tencerede orta ateşte kaynatın. Karışım kahverengi bir renk alıp koyulaşınca ocakta tencerede kaynamakta olan su ve şeker karışımının içine boşaltın. Tüm karışımı birkaç kez birlikte karıştırın. Böylece şerbetiniz hazır olacak. Hazırladığınız şerbeti kepçe ile ekmek kadayıfının üzerine yavaş yavaş boşaltın ve tepsiyi kısık ateşte ocağın üzerine alın. Kısık ateşte tepsideki şerbet kaynadıkça tepsinin kenarındaki şerbeti kepçe ile alıp kadayıfın üzerine sürekli dökün. Pişinceye kadar bu işleme devam edin ki kadayıfın altı yanmasın. Yaklaşık otuz dakika pişirme işlemi sırasında kadayıfın kabardığını göreceksiniz. Pişirme işlemi bitince kadayıfın soğumasını bekleyin ve dilimleyerek servis tabaklarına alın. Yanlarına kaymak ve dövülmüş badem, tercihinize göre ceviz, fıstık çileyerek servis yapabilirsiniz. Ocaktayken ekmek kadayıfının üzerine devamlı olarak kenarlardan aldığınız şerbeti dökmeyi ihmal etmeyin. iki üç bardak soğuk suyu hazır ekmek kadayıfının üzerine çileyerek ıslatın. on on beş dakika suda bekleyen kadayıfın suyunu biraz bastırarak süzün. Pişme sırasında kadayıf kabaracağı için tepsinizin kadayıftan büyük olmasına dikkat edin. Ekmek kadayıfının hamurunun hazırlanması oldukça zor olduğu için hazır kadayıf alarak tatlınızı yapabilirsiniz. Afiyet olsun.